Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle N S S birinci bölüm oynuyoruz. Zannettiğime göre güzel oyun. Evet, güzel oyun. Daha iki maç yaptım arkadaşlar. İkisinde de yenildim. on dördüncü bakın. İki maç yaptım zaten. İkisinde üç, iki, bir tanesine gol attım, iki tane. Bir tane de asist yaptım. Bir gol de asist işte. Maç başladı. Yağız'dan mükemmel bir pas. Yine mükemmel pas. At artık onu. Kazma. At. Tam önce bunu arkadaşlar. Bunu arkadaşlar. Bu ne bu ne? Of. Jos kafa vurmak için yok. Oraya atarım. Atarım. Deneyeceğim. Yes yes oldu. Atarım ben buraya ya. Kim atamaz ki? Bitirme. Mükemmel bir pas. Balkonu mükemmel pas attım arkadaşlar. Hadi be. Oluyordu az kalsın. O enerjim çok az. Basit değil lan. Bir tane gol attım zaten. Basitim de olur. Bak kazmalarla oynanmaz ki ya. Oynanmaz. Penaltı bana niye vermiyorsun ya? Bitirmeciyim ben. Bitirmeci arkadaş. Allah Allah ya. Vermiyor ya Allah. Tıkleniyoruz arkadaşlar. Daha Türklerlikte değiliz. P T T'liyiz. P T T'liyiz. P T T. Bir maçta beş pas ve bir lig maçı kazandım. Bir tane zaten. Bakın bakın Türk Süper Lig'de değilim. Türk Süper Lig'de birinci Galatasaray. Burada Türkiye için. Ben kendi ligimi alayım. Maçın yıldızı ödülü kazanmışım gibi oluyor. Maçın yıldızıyım ben. Oy, maçın yıldızıyım ben. Nedir? Ben kumarhaneyi sevmiyorum ama. Hadi hadi hızlı kırmızı gel ya. Gel, gel. At yarışı oynayacağım. Buna vereceğim. Buna vereceğim. Buna vereceğim. Hadi bakalım. Bismillah. Hadi. Hadi koş adam. Hadi koş. Koş. Hadi. Yes. Birinciyim be. Birinciyim be. Allah kırmızı geliyor. Kırmızı geliyor. Yeah. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? on lira kazanmışım arkadaşlar. Teşekkür ederim. Bir bahis kazandım.
Bu bak transfer şuralar. Başka yere transfer olmak istiyorum. Bunları atamam bak belki. Çünkü ben burada kazmayım. Değil mi? Kazmadım ben kazmayım. Benim de benim direkte patladı diyorum. Mesela direkte vuruyorum. Direkte kalıyor. Direkte patlıyor. Yok fırsat kaçtı diyor. Adam yok ki arkadaş, kaleye vuracağım ben tabii ya. O gol. Mükemmel gol. Mükemmel gol. Gelin bakalım. Tamam doldu öyle baktım. Bir tane daha mı geliyor? Bir tane daha mı geliyor? Mükemmel bir tane daha. Bir tane daha. Hayır. Top uçtu. Pası verdi. Pasını verdi. İçeri kaçtı. Aç ortaları diyor. Yağız içeride buluştu. Yağız yine vurdu. Yağız. Gol! Üç hat-trick yaptı Yağız. Hat-trick yaptı hat-trick. Hat-trick yaptı Yağız. Hat-trick. Yağız yine mükemmel bir pas. Yağız mükemmel pas. Devam et. Yağız içeride. Yağız pasını verdi. Artık gol atmak istemiyor. Canı sıkıldı gol atmaktan. Yağız asistini yaptı. Golün adı, asistin adı Yağız. Gol yapmak istiyorum şimdi. Oh no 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 pat diye patlattı o. Tak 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 tak. Galiba biz iki maç yaptık. Daha futbol. Yüzde yüz. Evet, sen yaşın. Yarısını yapıyormuşuz. Birinci kimmiş bizde ya? Bilmiyorum. Ay. Saatler bir saatte geri aldım saatlerimiz. On beş oldu. Mükemmel bunları ben gidiyorsun. Mükemmel geçiyor bunları. Ronaldo. İçemedim. İyi top. Burada bir tane gol atmam lazım ama bak. Şuna pas vermem. Devre arasında serbest vuruştu bana ver bana. Serbest vuruşu görerek kaldın sen beni aldın. Yoksa ben sana gelir miydim? Kaptan yap beni, kaptan kaptan. Bu oyunda kaptanlık da olsa mesela oyuncuların ismi falan da olsa çok iyi olurdu. Champion on altıda gibi. Ama onu da oynayamıyordum.
Hayır. Vuramadım ya. Orada yine kaleye vurdum abi. Elazığ Süper Kolu Elazığ'mış. Yine maçın yıldızıyım. Bazı takımın toplarda fotoğraf çekecek. Sen daha iyisi katılıyorsun, ilişkin alacak ama sayın başı vereyim lan, ilişkimi alsın yine de bir şey olmaz. Karşıya kale yapıyorum, onları yeneceğim. Oh, buradan gol atar mıyım? İnşallah atarım. İnşallah atarım. Gol! Gol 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 gol. Takıma çok ısındım ya ben. Çok ısındım. Şu an ısınma hareketleri yapıyorum. La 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 la. Gol. Gol. Her maçta gol attım neredeyse ya. Hadi. Hadi be, kötü attım bu sefer. Bak kötü attım. Oo, Eysem güzel, mükemmel gol olmuş ha. Pas mı atayım, gol mü atayım? Arkadaşlar pas gol atayım. Siz daha çok beğenirsiniz gol atmayı. Gol, gol, gol. Ne gol atıyor. Arkadaşlar abone ol, abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.